Gemide part iki devam ediyor.
Hadi oğlum hemen hemen makyajım akacak. Anne ne makyajı ya, buraya geldik ya. Hadi gelsene. Anne bekle. Ee, evet hanımefendi, nasıl şey yapacağız biz? Rezervasyonumuzu yaptırmıştık. Hemen sağa gidin, Çilek Hanım sizi bilgilendirecek. Koş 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 koş.
En iyi benim. Çünkü tek geldiğim, en şanslı benim, hiç kardeşim yok. Annemler de zaten İstanbul'da, benim buraya geldiklerimden haberleri bile yok. Neyse, karşıda beni bekliyorlar. Ha. Hemen gidelim. Evet, e, ben buraya rezervasyonumu yapmıştırdım.
Aa, sağa gidin.
Yaptırmıştım.
Sağa gidin. Ondan sonra Çilek Hanım sizi bilgilendirecek efendim.
Çilek Hanım kim acaba?
Ee, Çilek Hanım işte.
Peki nasıl bir böyle? Yoksa karıştırırım birileriyle.
Ya karıştırmazsınız, karıştırmazsınız.
Hangi hayvan peki? Hangi miniş? Hangi tür?
Oho, tavşan tavşan hadi.
Tamam. Zaten tavşanlar çok nadir bulunuyor.
Ya buraya tek geldim. Acaba bir iki kişi daha mı gelseydik, hani iş arkadaşları falan. Çok sıkıcı geçecek kesin. Ama birazcık da eğlenceli olabilir. Kimse yokken ben. Neyse hadi. E, bana yardımcı olabilecek misiniz acaba? Aa, evet evet. Ee, ne istediniz? Rezervasyon yaptırmıştım da. Aa, sağa gidin, Çilek Hanım sizi bilgilendirecek. Yani tavşan birisi bir miniş. Biliyorum biliyorum. Allah'ım çok sıkıcı ya bugün. Aa, <laughs> merhaba.
Merhaba. Hadi gelin gelin. Bekle ya, çocuk taşımak zor. Kolay mı sanıyorsun sen? Akku? Anne baba, beni hiç beklemiyorsunuz.
Çocuk, İsterseniz size bir yer ayarlayabilirim. Tam da size göre.
Ee, tamam, nere var?
Gelin. Takip edin beni. Burası. Tam size göre.
Hmm. Ailecek değil mi?
Evet, tam size göre.
Gel buraya.
Yani küçük küçük çocuk falan filan derken yani bence tam size göre.
Tamam, bir yerleşelim biz o zaman şuralara bir dakika.
Tabii ki. Ama isterseniz hani siz altta yatın ki hani bebeğin al şeyinde olun, yanında olun. Tabii ben karışmam ama yani ben olsaydım öyle yapardım.
Yok ya, ben üstte yatayım. Böyle ah, mürekkep dur bekle azıcık. Lan ben kurbağayım, niye zıplamıyorsam? Ay canına, çok güzel yumuşacık bir yatak.
<laughs> Teşekkürler.
Size bir şey demedim ki, sadece yumuşacık bir yatak dedim.
Evet işte biz de teşekkür... Neyse tamam peki. Çocuk anlamadı neyse. Olsun.
Neyse biz buraya yerleşiyoruz o zaman.
E, peki.
Aku. Tamam, bebek uyusun o zaman ya.
Bu arada hanımefendi.
Efendim?
on dakika sonra yiyecek servisimiz var.
Ha tamam.
Bilgilendirmiş olayım ben size. Hadi.
Yumuşacık yataklar ya.
Dön oğlum. Okey, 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 okey. Bak oğlum. Aa, size yardım edebilir miyim? Aa, tabii ki de e, koltuk falan seçimi. Aa, üst katta oturmak ister misiniz? Hmm, olabilir. Bir üst katta oturmak çok isteriz biz. Okey, okey, okey. Efendim? Okey, okey. Ha, peki.
Karamel.
Ne?
Başka çalışan yok mu? Burada çok fazla kişi var. Hepsini imza attırmak çok zor.
Ya sen yaparsın bunu, yaparsın.
Ya of, patron da mı gelse bana yardım etse? Çok fazla kişi var ama.
Ah, peki patrona söyle.
Tamam. Patron.
Aa, evet efendim, üste yerleşebilirsiniz. Yani orada iki tane yatak yer var. Yani yatacak bir yer var. İkiniz isterseniz yatarsınız. on dakika sonra da bu, bu arada on dakika sonra da yiyecek servisimiz var. Oley, yiyecek servisi. Ne konuştun sen? Okey, okey, okey. Of, gel buraya seni okeyci. Çılgın hali ki.
Patron çok fazla kalabalıklaştı. Hepsine imza attıramıyorum.
Ee,
Bir sürü kişi var. Yardım etsenize patron ne olur.
Karamel yardım etsin iş yoksa.
E, Karamel e, imzalattırdığım kişilere bakıyor. Onlara yer falan ayarlatıyor.
Of tamam hadi sen git, arkandan gelirim ben. Ya burada kaptan benim. Ben yardım ediyorum. Tövbe tövbe ya.
Ay sonunda be, çok sıra vardı ya. Sadece iki aileden sonra biz geldik. Kızlar hadi gelin. Aa, abla bekle. Eh, eh. Burada bir görevli vardı. Heh, bakar mısınız?
Aa, evet.
Ee, biz nerelere yerleşeceğiz?
Aa, hanımefendi istediğiniz yere yerleşebilirsiniz de ben size önerim. Eğer üst katta oturursanız çocuklar film seyredebilir.
Üst katta oturalım. Üst katta, üst katta. Ya, uf, en üst katta ne var?
En üst katta havuz var ama havuz şu an çalışmıyor. Akşamları çalışıyor. Yani pis su. Şu an daha temizleyemedik.
Hmm, tamam.
Yani bence oraya geçmeyin. Ama yani şurada da salıncak var. Çocuklar sallanabilir.
Yani en üstte oturulabiliyor mu?
Nasıl yani?
En üstte yerleşebiliyor muyuz?
Ee, bilmem, bu sizin kararınız. Ama orada da büyük filmleri falan da açılabiliyor. Yani istediğiniz şeyi açarsınız.
Neyse tamam, biz üstte yerleşelim o zaman.
Peki.
Oley televizyon izleriz.
Bu arada hanımefendi, e, şey a, saat on gibi yani bilmiyorum yiyecek servisi yapılıyor.
Efendim? Aa, o zaman on dakika sonra oluyor.
Heh, evet işte on dakika sonra yiyecek servisi.
Hı, tamam.
Ben sizi bilgilendirmiş oldum işte.
Hadi kızlar gelin. Abla bekle.
Hadi oğlum makyajım akıyor. Tazelemem lazım. Anne ya ne makyajmış, hadi hadi ya. Benden hızlı çıktı seni kurnaz şey. Gel buraya.
Ne oluyor ya burada?
Aa, hanımefendi bize iş yapabilir misiniz? Aa evet. Ee, efendim hanımefendi. Biz bir yere yerleşmek istiyoruz da. <laughs> Yani. Ee, o zaman e, bir üstte de oturabilirsiniz ama orası orada iki kişi var. İsterseniz oturabilirsiniz. Şuraya da oturabilirsiniz. En üst kata da oturabilirsiniz ama oradaki havuz pis. Oraya geçmemelisiniz. Peki o zaman biz nereye geçelim oğlum? En üste geçelim anneciğim. Havuzlu yere. Ama havuzda kalmayacağım. Oranın manzarası müthiş oluyor. Arkadaşlarım dedi. Peki o zaman biz en üst katta geçiyoruz. Aa, peki efendim. Gel oğlum. Anne beni bekle.
Ay, of ne çok kağıt imzaladım ya. Neyse şuradaki görevliye sorayım bakayım. Ee, ben yerleşmek istiyorum da.
Ha e, tamam efendim. İsterseniz bir üst kata çıkabilirsiniz. Ondan da bir üst kata çıkabilirsiniz. Ama havuza pis, oraya geçmeyin bence. Yani peki yani havuzuna asla ama asla ama asla hiç yapmayın.
En üst kata geçeceğim.
Bu arada şuraya da geçebiliyorsunuz.
Nereye?
Şura.
Şura.
Hı hı, şurada da yatak da var. Bu arada orada da yatabiliyorsunuz.
Ha, buraya tek bir kişi yerleşebiliyor değil mi?
Şuraya mı?
Hayır. Bunların üçüne.
Bunların içinde tek
Ya bu odaya tek bir kişi yerleşiyor değil mi?
yok, iki kişi falan daha yerleşebiliyor. Yani isterlerse bir tane kişi daha yerleşebilir.
Ya o zaman ben üstü seçeyim.
En üst mü?
Altı. Yani şurayı seçeyim ben.
Bu arada efendim on dakika sonra yemek şeyi yapacağız.
Ya da ben üst kata geçiyorum hadi.
Peki.
Eh.
Allah'ım ya, ne çok müşteri, ne çok ya. Evet kızım, bugün yani iki gün boyunca burada kalacağımıza inanmıyorum ben. Aa, şurada da birisi varmış, neyse. Anne var ya beni çok şey yaptın ya, zorladın, yürü yürü bir bitmedi. Aa, gel şuradaki görevli ablaya soralım biz nereye yerleşebiliriz diye. Kızım gel. Geldim anne. Oh. E, pardon, biz nereye yerleşebiliriz? Aa, anlatayım efendim. E, şuraya yerleşebilirsiniz ama yani siz iki kişi olduğunuz için zorlanabilirsiniz. Ama size kalmış. Şuraya Şuraya yerleşebilirsiniz, şuraya yerleşebilirsiniz. Sonra en üst kata yerleşebilirsiniz. Ama en üst kat dolu olduğu için şey yapamazsınız. Böyle şurada dolu ama yani siz bilirsiniz. Biz ne yapalım kızım? Anne biz şuraya yerleşelim. Tamam. Bu arada oraya iki, iki kişi yerleşebiliyor yani. Siz iki kişi misiniz? Ama neyse. Evet, siz iki kişi olduğunuz için. Çocuk kaç yaşında? on yaşında. Aa, o zaman iki kişi hangi yere şey yapacaksınız? Şura mı şura mı? Kızım hangi yer olsun? Şura anne. Ee, tamam. Biz hemen yerleşelim. Gel kızım. Peki anneciğim. Anne çok müşteri ya.
Arkadaşlar videonun devamı gelecek. Çünkü e, video on dakikadan fazla olmasını istemiyorum. Çok uzun sürüyor. Neyse arkadaşlar, videonun devamı gelecek. Part üç ardından hemen hızlıca yollayacağız. Neyse videomuzun devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay.